Ördek eti. Ördek. Evet işte. Büyük ihtimalle bir daha almam. Gerçekten iyi değil yani. Aynı kabak tadı ya. Bunun suyunu içeceğiz yani. Şu sülük gibi bir şey. Pumpkin. Evet. Günaydın arkadaşlar. Tayland, Bangkok'tan günaydın. Evet, birçoğunuz belki Tayland'a, Tayland'ın farklı yerlerine veya Bangkok'a gelmeyi, gezmeyi plan yapıyorsunuzdur. Ama belki kafanızda bazı soru işaretleri vardır. Mesela örneğin ben Bangkok'a indiğimde ne yapmalıyım, ne yapmam gerekiyor, nasıl bir noktadan bir noktaya gitmem gerekiyor? Sizi bu konuda açıklık getirmek istedim. Bangkok'ta iki havaalanı var. Biri iç hatlar, biri dış hatlar. İkisi de ayrı noktada, birbirine uzak. Siz uluslararası havaalanına ineceksiniz. Havaalanına indiğinizde üç nokta, üç kattan oluşuyor havaalanı. Eksi bir, eksi iki ve eksi üçe inebiliyorsunuz. Eksi bir ve eksi ikiyi inmeyin. Çünkü oralarda taksiler falan filan var ve taksi pahalı oluyor. Sizi tavsiyem en alt katı inin. Eksi üçe inin. Orada metro var. Metronun adı B T S. Bangkok'ta iki tür metro var. Biri M R T, biri de B T S. M R T yeraltı metrosu oluyor. B T S yerüstü metrosu oluyor. Yani kısaca böyle. B T S metrosunu atlıyorsunuz. Ve gideceğiniz noktaya göre sizi fiyat belirliyor. Fiyatlar da bayağı uygun. Mesela örneğin on dokuz bahttan yanılmıyorsam elli dokuz bahta kadar gidiyor bir kişi. Ee, örneğin mesela havaalanından basıyorsunuz Makkasan durağını ve size bir fiyat çıkarıyor. Parayı atıyorsunuz, ödüyor, ödemeyi yapıyorsunuz, nakit falan. Sizi jeton çıkarıyor. O jetonla da gideceğiniz yere kadar gidiyorsunuz. Sizi zaten birazdan ben M R T metrosunu bineceğim. <clears throat> Oradan da bir örnek göstereceğim size şimdi. Birazdan orada buluşuruz. Hı. Evet, metroyu geldik şu an. Biz Sukhumvit noktasındayız. Eğer düşünüyorsanız hani Tayland'da, Bangkok'ta, zaten Tayland'da bir tek Bangkok'ta metro sistemi var. Metro nasıl, güvenli mi, temiz mi falan diye kendi kendinize soru işaretleriniz falan varsa rahatlıkla söyleyebilirim ki Bangkok benim gördüğüm en temiz ve en güvenli metrolardan birisi. Çok çok rahat bunu söyleyebilirim. Ve, e, bir noktadan bir noktaya çok çok kolayca mı geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle de göstermek istiyorum size.
Evet, o bahsettiğim makinelere geldik şu an. Sizi gösteriyorum. Şurada ekranda gideceğiniz noktayı seçebiliyorsunuz. İngilizce yapıyorsunuz. Ve biz mesela şu an Sukhumvit'teyiz ve Laksong'a gideceğiz. Mesela Laksong'u bastım. kırk üç batmış bir kişi. Parayı da şuradan koyuyorsunuz. Şöyle biletinizi verdi, yani jetonunuza. Paranın üstünde gönderiyor. Şu şekilde. Çok basit yani. Ve biletinizi de jetonunuzu da aldıktan sonra şu makinelerden geçiyorsunuz. Şöyle, şöyle bastırıyorsunuz. Kapılar açılıyor ve içeriye giriyorsunuz. Yani hiçbir zoru yok. Çok çok kolay. Çok kolay. Sizi de zaten iyi yönlendiriyorlar. Şuradan mesela treni gider diye tabela var. Ve metroya doğru gidiyoruz. Ne kadar büyük ya.
Binalar kadar var bak.
Orada evet, bu da dev, bu da. Binalar kadar yüksek yani. Az sonra oraya gideceğiz. O dev Buda'nın bulunduğu tapınak Wat Paknam oluyor. Wat Paknam çok aşırı acayip bir şey. Oradan görebilirsiniz. Hani neredeyse gökdelenler kadar var boyu. Hani ne akılla yapmışlar bunu bilmiyorum ama acayip bir şey.
สถานี บางไผ่ บางไผ่ โปรดใช้ความระมัดระวัง
Evet, şimdi Bangkok su pazarına geldik. Yüzen su pazarı. Burada alışverişi nehrin üzerinden falan yapabiliyorsunuz. Tabi aynı zamanda pazar çarşı da kuruluyor buraya. Buranın adı Khlong Lat Mayom su pazarı oluyor. Şimdi oraya gezeceğiz. Oradaki lezzetleri size göstermeye çalışacağız. Çünkü burada çeşit çeşit yiyecekler var. Çok çok her türlüsünden. Ve turumuzu başlayalım. Şu meyve Sapodilla oluyor. Şu aşırı lezzetli, aşırı güzel.
Uzun uzun kesmişler ince ince.
Kurutmuşlar değil mi? Kurutulmuş muz. Burada meyveler çok kurutup satıyorlar ve güzel oluyor, böyle atıştırmalık süper gidiyor.
Ahtapot türü şeyler çok satıyorlar burada. Şu bisküviler çok güzel oluyor. Şu tür bisküviler. Şöyle gösterebilirim. Evet. Yapımı şöyle oluyormuş. Evet. Burada sandalların üzerinde tur yapabiliyorsunuz. Motorlu sandal veya eski usul falan. Fiyatına göre değişiyor tabi. Ama ben açıkçası normal sandalı binmesini daha çok seviyorum. Çünkü sakin sakin gidiyorsunuz. Motorlu olan biraz turistik olay, hem pahalı. Size hemen on on beş dakikada gezdirip geri getiriyorlar. Öteki versiyonu daha iyi bence. Hem daha uygun. Evet.
Şunlar güzele benziyor bak.
Evet, bunlar ballı bisküvi gibi oluyor şunlar.
yirmi bahtmış Ha, alalım bari.
Evet. Güzel mi?
Güzelmiş bayağı.
Güzel bayağı.
Alalım.
Sonra alırız. Bunun turlamaya devam. One. Burada bir coconut suyu yirmi beş baht. Bayağı uygun oluyor açıkçası. İçelim şu coconut suyumuza. Bu çok güzel oluyor. Eğer Uzak Doğu'ya gelirseniz mutlaka coconut suyu için.
Çok iyi gidiyor.
Balık.
Bak Ayşegül. Şundan da deneyeceğim bir tane. Şu sülük gibi bir şey. Bunun tatlı versiyonunu yapıyorlar böyle. Ama bayağı iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Please. Okay. Okay, and this one please. Bunlar tatlı oluyor.
Ha, akıyor çünkü o ya.
And this one, yes please.
Bu ne ki? Bunu koyduğu diyorum. Ne meyvesi o?
Hangisi? Şu mu?
Bu farklı ha.
What is this? Grapefruit.
Greyfurt.
Ha, grapefruitmuş.
O güzeldir o.
Okay. And this one, what is this? And this one, what is this?
Pumpkin. Kabak.
Pumpkin. Ha, pumpkin. Pumpkin. Okay, okay, pumpkin. Kabak oluyor.
Şimdi be. Taşımayalım boş.
Kapın kap. Ayşegül meyvelerini aldık, şey tatlılarını. Hadi bakalım.
Çatalı veriyorlar mı ki çatal?
Ha, çatal. Okay, yes. Çatal vermiyordur ya. Şey.
Ha işte kaşık çatal.
Bu arada burası aşırı kalabalık. Şurayı çökelim Ayşegül.
Şuraya otursak olur mu?
Yani şurayı çökelim. Şu tatlı oluyor. Şey içinde az önce bahsetmiştim. Daha önce de yedim bundan. Şöyle sülük gibi bir şey oluyor içinde.
Mıngıl mıngıl.
Sülük gibi. Ama güzel. Yenilir yani. Tavsiye ederim. Şu da kabak tatlısı.
Al al.
Şu da greyfurt tatlısı. Buradan kenara gelip böyle şu satıcılardan alışveriş yapabiliyorsunuz. Çok orijinal, çok değişik bir şey. Hello. Bir de yükseklik şöyle yani eğilerek gidiyorsunuz. Bu da ayrı bir ilginç bir şey.
Gemiler de yanlarını yanaşıp durduruyorlar falan müşterileri ve bu kadınlardan falan alışveriş yapıyorlar. Hello. Şu an bir kadın alışveriş yapıyor. Muz falan almış.
แต่มือก็ล้างปะวะ
Evet. Kızarmış kalamar. Ahtapot yani, küçük ahtapot gibi. Şundan bir tane denemek istiyorum. Güzel gözüküyor bayağı kızarmış şekilde. Bunun fiyatı tanesi otuz beş baht. Yani aşağı yukarı bir euro yapıyor. One piece.
Sen seç. Çok
Ha, bir daha kızartıyormuş onu. Is this a bamboo sugar? Ha, bu bambu, bambu suyuymuş bu.
Ha işte onu diyorum işte bambu.
Şeker kamışı değil bu, bambu suyu. Tamam, o güzel. Bunu da denemiş olacağız. Bambu suyu nasılmış bir bakalım.
กินแล้วเขาคงไม่เอาเพราะมันทอด
İyi, güzel. Yeni bir keşif daha. Şu bambu. Şöyle. Bunun suyunu içeceğiz yani. Bunun suyunun içildiğini bile tahmin edemezdim. İlginç. Kokun kap. Ahtapot. Ahtapotu götürüyoruz.
Evet işte. Büyük ihtimalle bir daha almam. Belki başı güzel değilmiştir. Şimdi öbür taraflarını yiyelim. Belki daha iyidir. Gerçekten iyi değil yani. Tabii herkesin damak tadı değişebilir. Benim damak tadım genelde kolaydır. Her bir şeyi beğenirim. Ama bunu beğenmedim açıkçası. O yüzden almadan önce bir tadabilirseniz tadın. Ama güzel değil yani. Hmm. Şimdi şu bambu suyunu deneyelim. Aynı kabak tadı ya. Aynı kabak tadı. Kabak tadını seviyorsanız eğer bambu suyundan içebilirsiniz. Fena değil, şekerli, serin, serinletici. Sos, ne sosu bilmiyorum. Bu da sos. Burada sosları falan hep laylonların içinde veriyorlar. Şu normalde fesleğen. Sushi'nin yanında veriyorlar ya fesleğen, aynı ondan. Ördek eti. Ördek. Güzel, seversin sen de acı. Tuzlu. Sos mos yok. Şeker yok, karamel yok, acı yok. Tam senlik.
Göster bakalım.
Daha önce buraya geldiğimizde bu kadın vardı. Yine aynı yerde duruyor ve acayip olan yine aynı kıyafetleriyle duruyor.
Yok, değişik yemekleri var. Lahana sarması gibi bir şey.
Yani ya üç senedir aynı kıyafetleri giyiyor <laughs> ya da bu kıyafetini sık sık giyiyor.
Dış kıyafet.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış Dibek. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.